Yayına girmeden önce neden e, yalnızız ikimiz de, niye e, hiç kimseyi istemiyoruz, böyle gayet mutluyuz gibi bir konuşma geçirdik. E, yalnızlık o zaman işte daha iyi bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor.
Ya güzel kadın, şunu söyleyeyim sana. Yalnızlık değil, tek başınalık.
Canım. Bak ne güzel, ne, ne güzel anlatıyor, görüyorsunuz.
<laughs>
Ben sonrasını duymuyorum mesela şu anda. <laughs> Efendim, ne, ne diyorsun? <laughs>
Tek başınalık, güzel kadın. Yani hani yalnızlık kelime olarak da biraz böyle bir ım, üzen bir şey var konuşurken, telaffuz ederken. Tek başına olmakla yalnızlık karıştırıyoruz bence.
Hı
Biz tek başına olmayı geliştirmeliyiz.
hı.
Yalnızlık bir başkasının eksikliği gibi geliyor. Ama tek başınalık ne demek? Tek başına tercih edilen bir şey.
Hı
Diyelim ki ikimiz sevgiliyiz. <clears throat> Birlikte bir ilişki yaşıyoruz. Ama ben senin tek başına olma alanına da saygı duyuyorum.
hı. Hı.
Sen de benim tek başıma olma alana saygı duyuyorsun.
Çok güzel.
Bu, bu okey. Biz bunu başaramıyoruz bak.
Harika.
Yani biz derken ilişkilerde insanlar bunu başaramıyorlar.
Ama erkekler çok kıskanç.
Ya erkekler kıskanç değil.
Ne?
Açık açık söyleyeyim. Rahat konuşabilir miyim burada?
Lütfen tabii.
Erkekler eşlerinin ya da kız arkadaşlarının kıskanmazlar. Bir başka erkekten kıskanıyor diyorsunuz ya, derdi kadın değil onun.
Evet.
Bir başkasıyla birlikte olursa benden daha iyi bir performans sergileyecek birini bulur mu acaba?
Ha, erkekler birbirleriyle yarışıyorlar yani.
Lanet olsun konu bu. Evet, kadın önemli değil. Siz kadınlar zannediyorsunuz ki beni kıskanıyor, beni...
Gerçekten mi?
Hayır.
Ha.
Erkeğin tek derdi gidip başka bir erkekle olursa o benden daha iyi bir performans sergiler mi? Erkeğin tamamen bilinç, bilinçaltı orada yani.
Peki mesela ayrıldılar diyelim <coughs> ve kadın başka biriyle e, beraber oldu ve e, o kıskanan erkeğin şartlarından daha düşük şartlarda biriyle beraber oldu.
Olabilir. Hı hı hı.
Bu erkek için kıskançlık mevzu bahisini kapatır mı?
Hayır, kapatmaz. O bilmez ki yatak odasında ne yaşadıklarını.
Ha, yatak odasından bahsediyoruz.
Tamamen yatak odası.
Allah iyiliğini versin. Ben de böyle genel şeyden bahsediyorum.
Kız senin yıllardır ilişkin olmadığı için bayağı kafa gitmiş senin artık. <laughs>
Ben de diyorum ki <laughs> Allah iyiliği, ben de diyorum ki onlar el ele gidiyorlar, yürüyorlar, yemeğe götürdüğü yerler daha farklı.
Tamamen cinsellik. Tabii. Hiç, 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 hiç öyle değil.
Ha.
Hiç. El ele tutuşmuş hedi.
Erkeğin kafası hala bu kadar primitif mi?
Sana şunu söyleyeyim. Modern çağ diyoruz ya. Modern çağın, işte postmodern hatta ilerledikçe ilkelleşme arttı.
Evet. Bu kadar ilkel yani.
Daha da beter olacak.
Aa.
İzleyin ve görün, gerçekten öyle. Daha da daha da daha da ilkelleşiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, zaten entelektüel zeka yok. Açık konuşayım, genel konuşuyorum.
Hı.
Yok yani, hani kitap okunmuyor. Biz okuma yerine izlemeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Dinleme yerine konuşmayı tercih ediyoruz. Bitti onlar yani.
Öğrenme de yok farkındaysan.
Kendini geliştirme de yok.
Yok, bitti. Yani kendini geliştirmeyi de kimse yanlış anlamasın. Sadece eğitim alıp kitap okumak değil. Yürüyüş bile kendini geliştirmek.
Tabii ki. Tabii ki.
Dostla oturup sohbet bile kendini geliştirmek. Bunlar zaten azaldı.
Hı hı.
E, geliştiremiyorsan ne yapacaksın? İçeride de bir kazanma içgüdün var. Bunu ya cinsellikle yapacaksın ya parayla yapacaksın.
Hı hı.
O yüzden şu an çoğunluk ya zengin olmaya çalışıyor ya da herkesle birlikte olmaya çalışıyor.
Hı. Kadın e, para mı e, kadın için şu an itibariyle ön planda?
Ben bütün kadınlara şunu söylüyorum kadınlara, para önemli, parası olan erkeğe, erkekle ilişki kurabilirsiniz.
Güç?
Sebebini söylüyorum. Erkeğin de para gözü var. Kusura bakmasın kimse. Yani paralı kadınla olan.
Tabii ki.
Bu kadın erkek ayır, ayırmadan konuşmak lazım. Ama kadın hep atılıyor böyle aptal şeyler.
Hı hı.
Kadın zengin bir adam gördüğünde bilinç dışı şunu yapıyor. Bu adam bu parayı kazanabilecek gücü bulmuşsa bunda bir yetenek var.
Hı. Ya aileden geliyorsa?
Öyle devam et, ben ona bakarım. İstikrar. E tabii ki babası zengin ama kendi bir bok yapamamışsa o, o değil.
Ha, istikrar. Bitirmiş. Yani çalışsın.
O değil. Aynen öyle.
Hı.
Kadın şunu yapıyor. Tamam, bu, bu kadar zenginse bunu çalışabil, kazanabilecek bir yeteneği var. Ben bu adamla evlenirsem, doğurursam, doğurduğuma da bakabilecek bir istikrar var bunda.
Hı.
Bu da çok ilk çağlardan gelen bir şey.
Hı. Aynen öyle.
Mağarada da öyleymiş. Yani kadın avlanabilen erkeği istiyor.
Evet. Evet.
Eve et get- mağara et getireni istiyor.
Doğru.
Bu çok sağlıklı bir şey.
Hı.
E sana çocuk verecek bu kadın. E kusura bakma da annelik içinde dişiliğini kaybedecek. Türkiye'de öyle baktığında yani. Bunun içinde bir de otursun para derdi mi çeksin yani? Senin sıkıntıları mı çeksin? Zaten bu ülkede alkol, kumar, erkekler için konuşuyorum. E, antisosyal yaşamlar, baktığın erkek için pro, e, kadın bunları hep böyle kapatmaya çalışan bir anne artık evlilikte.
Peki o zaman şunu soracağım. Çok açık soruyorum.
Lütfen.
Tek eşli bir erkek olabilir mi?
Yok. Yok ana. Yok anacığım.
<laughs> Sadık tek eşli bir erkek.
Tek eşli bir erkek. Bunu yıllar önce bana, hani yıllar önce oturup konuşuyoruz derdim ama son beş yıldan itibaren bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Erkekler tek eşli değiller. Her tür erkek için geçerli. Ee, yani hani parası yoksa anlarım, hani yapamaz <laughs> edemez bilmem ne, ama erkekler tek eşli açık baksana aşık olsun.
Hı.
üç ay altı ay aşkı yaşasın. Birinci yıldan sonra yemin ederim arayışa giriyor. Yemin ederim arayışa giriyor.
Ama sevmeye devam ediyor. Orada bir e, sevilen figür dursun.
Sıçayım öyle sevginin içine. Ha, tabii tabii o, o anne gibi duracak.
Ay, evet.
Tabii tabii ama o mağarayı temsil edecek orada yani.
Dursun orada. Hı. Hı.
Hani o benim çorabımı yıkasın, yemeğimi yapsın, eve geldiğimde işte beni karşılasın. Bu hala erkekte var.
Hı hı.
Bak hala var. Ya güvenli alan diyoruz biz ona.
Evet, güvenli alan dursun ama burada da heyecan devam etsin.
Gü- Dursun. Ben orada gideyim. Onun da sebebi şu, yine anneye geliyor. Kaygılı bağlanan ve e, Özellikle kaygılı bağ. Yani erkekler yedekli yaşıyorlar.
Hı.
Sebebi de şu. <laughs> Erkekler terk edilmeye dayanamaz.
Öyle mi?
Aynen. Ve terk edilme anksiyetesini yaşamamak için terk etmek ister aldatarak.
Ha. Ben canını acıtayım, canım <clears throat> acımasın, ben canını acıtayım. Peki tekrar e, buluşulduğunda ve ilişkiler yeniden başladığında mesela bir on, evet on beş gün ara verildi, ayrıldı zannedildi.
Eksle mi? Hı. Hı hı.
Bu arada erkek tabii acısını e, çıkarabilmek için çeşitli e, aksiyonlar aldı.
Hı hı. Aksiyonlar aldı. <laughs>
Artık çeşitli aksiyonlar diyelim.
Kız cinsellik, eğlenme, başkaları erkek ayrılık yası tutmaz. Ayrılık yasını kadın tutar. Kadın daha meyillidir. O yüzden bir kadın ayrıldıktan sonra genellemiyorum ama çoğunlukla kadınlar bir ilişki bittikten sonra onun yasını psikolojik olarak duygusal yaşayabiliyor.
Hı.
Yas tutuyor kadın.
Hı hı.
Dertleşiyor, ağlıyor, zırlıyor, bilmem bir sürü yaşıyor. Erkek yasa temas etmemek için başka beden bulmak zorunda kalıyor. Ve o gidiyor işte yokmuş gibi, ayrılmamış gibi ya da işte ne bileyim o acıyı çekmeyen gibi böyle çat çut orada burada sevişiyor, cinsel ilişkiye giriyor, eğleniyor.
Hı.
Ona sonra vuruyor tabii.
Hı.
Erkek, tabii tabii vuruyor.
Sonra vuruyor. Ee, ne kadar ay sonra vurur?
Üç ay ayrıldıktan sonra özgürlüğünü böyle ilan eder. Gider takılır, zıplar, hoplar bilmem ne. Üç aydan sonra beyin şunu hisseder.
Sonra
Bu gerçek mutluluk değil.
değil.
Acıdan kaçmak için sevişmişim.
Hı.
Şimdi bak ben sevişmek istiyorum diyelim. Bedenimin istediği şeyse seviş derim ben herkese. Okey.
Hı hı.
Ama kötü hissettiğim için sevişiyorsam duygudan kaçmak için sevişiyorum.
Acı verir o.
O, o sonra acı verir.
Zaten kadınların e, bu eylemi yaşamasıyla erkeklerin bu eylemi yaşaması arasında fark var.
Tabii.
Kalp, beyin, ruh, sevgi, aşk.
Tabii, tabii, tabii.
Erkeklerse daha e, ilkel e, bir dürtüyle hareket ediyorlar gibi.
Aynen. Erkekte aşk yok. Onu kabul edin artık.
Hiç mi yok? Ay ne kadar kötü.
Siz o erkeğin bağlanmasını aşk zannediyorsun.
Duyuyor musunuz?
<laughs> Bana kızıyor erkekler ama erkek aşık olmaz.
Ne olur?
Erkek güzel bir kadın, onun için güzel. Tabii ki her kadın güzeldir ve her erkek de güzeldir.
Evet.
<clears throat> Her erkek için güzeldir. Güzel kadını sadece sahip olmaya çalışıyor. Bu kadar. Erkek aşık olduğunda kadın onu çocukluğa götürüyor.
Peki sahip olduktan sonra e, fazlalaşıyor mu, bitiyor mu?
Bitiyor. altı ay sonra hormonları azalıyor, bitiyor.
Ay.
Aynen, aynen öyle.
<laughs>
Aynen. O yüzden hep diyorum ki evlenmeyin. Hadi evlendiniz, öyle bir hata yaptınız. Ayrı evlerde yaşayın. Yani iki ev bir evlilik olsun.
Evlilik insan doğasına aykırı mı?
Aykırı. Bak yıllar önce okey. Yani yıllar yıllar önce, yüzyıllar önce işte tüm dinlerin alimleri, önderleri insanları evliliğe yönlendirirmiş. Çünkü savaş var.
E, askere ihtiyaç var. Asker cephedeyken işte çoluk çocuğa tarlaya bakacak ve kadınlara sürekli doğum yapmanın, anne olmanın kutsal olduğunu aşılayan bir sistem vardı yüzyıllar önce. Modern hayatta annelik artık kutsal değil.
Hı.
Modern hayatta evlilik artık kutsal değil. Kusura bakmayın da hiç kusura bakmasın kimse. Bir insanın evlenebilmesi için mental olarak gelişmiş olması gerekiyor. Bakın mental olarak ne anlarsanız. E bu yaşadığımız coğrafyada sadece Türkiye için demiyorum, dünyada da öyle. Bir insanın kendini bulması kırk kırk.
kırk mı?
Vallahi kırk. Yani hani şöyle diyeyim, anadan babadan zengin değilsen ne okuyacağını bulman bilmen.
İş hayatına adapte olman, hayatını kurman, evini, arabanı gerekiyorsa alman.
Ne iş hayatı, o işten çıkacaksın, oraya gideceksin, kurman, alman, gerekiyorsa bravo alabilmen ya da bunları hallettikten sonra ben ne istiyorum lan acaba deyip e, birazcık da böyle kişisel gelişimine zaman ayırabilmen, yani bir hobi edinmen.
Bir de e, şu hayatı bir yaşayayım, <clears throat> e, şu etrafımdan bir bal alayım e, mi e, hissedip, yaşayıp, bitirip artık dinlenme zamanım geldi.
Bravo.
Hatta kırk beş diyelim.
kırk kırk beş güzel. kırk kırk beş.
kırk kırk beş.
O saatten sonra zaten kadın da erkek de şöyle oluyor. Zaten birçok şeyi yaşamış, birçok acıyı çekmiş, birçok acının diyeyim içinden geçmiş. Artık böyle hani beklentileri değişiyor insanların. Yemin ederim arkadaş istiyorlar. Tabii ki aşk yanında olsun ama arkadaşça bir ilişki istiyorlar ve e, ilişki artık tatil gibi olsun. Zaten hayat yoruyor. Ya bir, bir de beni ilişki yormasın.
Şimdi olayın gerçekleri bunlar.
Evet.
Maalesef bu. Doğrusu bu. Zaten etrafımızda görüyoruz ilişkilerin yürümemesinden ya da insanların ilişkide mutlu olmamasından.
Bilmem.
Bunları sadece canım aşkım bizim yüzümüze tokat gibi çarptı.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi bazı spesifik <clears throat> sorular soracağım. Bir erkeğin bir kadını üzmesi için, ama kız çok üzmüş onu.
Hı. Kız üzmüş.
Erkek, evet kız çok üzmüş, erkek de onu üzmek istiyor. Ne yapmalı? Kadın nasıl üzülür?
Kadın nasıl üzülür?
Evet. <laughs> Soruya bak.
Ay. <laughs> Bir kere kadın e, iletişimsiz bırakıldı mı biter.
<laughs> Kadını iletişimsiz bırakacaksın üzmek için.
Yani kadın yalnızlığa dayanamaz.
Tamam. Ya başka biriyle bu iletişimi sürdürmek isterse?
Erkek <clears throat> uzun süreli yalnız bırakırsanız evet.
Hmm.
Ama hani o anlık e, diyelim ki anlattığın hikayeye göre kadını yalnız, erkeği güçsüz bırakmayacaksın.
Hmm. Hmm.
Ya kadın yalnızlığa dayanamaz.
Kadını yalnız bırakmayacaksın. Bu kadını e, üzecek ilk formül.
Evet, çünkü o yalnızlığı da şöyle, iletişimsiz bırakmak da yalnızlık.
Hmm.
Yalnız bırakmak.
Tabii acı.
Yani hani acı
Özellikle sıkı bir iletişim varsa, birden iletişim kesildiğinde kadın sudan çıkmış balığa döner.
varsa kesinlikle. İ- İki, terk edilme korkusu.
Başka? İki.
Hmm.
Kadın buna temas etmek istemez. Yani hani örnek vereyim mesela biz karı kocayız, oturduk film izliyoruz. Sen dedin ki gel aşkım işte film izliyoruz. Akşam oturduk film izliyoruz. Tam on dakika on beş dakika geçti. İkimiz de böyle dağılmış izliyoruz. Ben böyle yapıyorum. Ben uyuyacağım ya deyip kalktım, kadın delirir. Bu niye gitti?
Hah.
Biz de film izliyorduk.
Niye? Ne oldu? Eskiden uzun zaman izlerdi.
Başkası mı var? <laughs> Uzun zaman izlerdi.
Eskiden sonuna kadar otururdu benim yanımda.
<laughs>
Bak artık bu kadar ay geçti, artık oturmuyor.
Aynen. Ben siz yatak odasına niye gidiyor?
Niye gidiyor?
Ay ne yapacak orada? Bilmem. Kadın bunlara giriyor. Mesela şurada bir tane ekmek olsun, kurabiye olsun.
Evet.
Ben bunu böleyim. Sana bir tanesi al hayatım diyeyim, vereyim. Ben normalde bir şey paylaşmış oluyorum.
Evet.
Sen onu alıp yerken böyle yapıyorsun. Ben bununla evlenirim, çocuk yaparım. Hayal kurmaya başlıyorsun, anladın mı?
<laughs> Gelinliğimde şöyle olur.
Gelinle gezerim, aynen.
Düğünü, düğünü bile kurdu kadın.
<laughs> Aynen ama sen o kurabiyeyi kes bana ver, ben böyle yapıyorum.
<laughs> Ama
Ha.
<laughs> evet.
Ben yiyorum, orada bir şey yüklemiyorum ona yani hani.
<laughs> Vah vah vah, işte onun için yani Venüs ve Mars'ın birleşmesi bu kadar imkansız ve bu kadar zor. Peki erkeği üzelim.
Erkek rekabette üzülüyor işte. Yani hani
Hmm. Ama erkeği kıskandırmak çok kötü bir şey değil mi?
ben bu taktikleri sevmiyorum, önermiyorum da kimseye zaten. Doğal yaşanmalı her şey. Ee,
Zaten kıskandırmaya çalıştıkça kıskanmaz.
o ilişki bozuktur zaten.
Evet.
Tabii tabii kesinlikle. Ama erkeğin rahatsız olduğu şey anlamında sorduğun için kesinlikle rekabet. Yani bir başka erkek.
Bir başka erkek.
Bir başka erkek onu delirtir, çıldırtır. İki, erkek e, zayıf gözükmekten rahatsız olur.
Hmm.
Sen de bir işe yaramıyorsun.
Ha.
Bir kilo dedim on kilo aldın. Ya hiçbir şeyden mi anlamaz insan? Örnek vereyim mesela. Eskiden öyleydi. Portakal al gel derdi. on kilo portakal alıyor pezevenk. Çok affedersin. <laughs> Yani hani <laughs> yani hani kadın orada şey yapıyor.
Bir. <laughs>
Yani bir işe yaramıyorsun duygusunu veriyorsa evli bir kadın kocasına. Kadın bir, adam bir süre sonra artık ben bu alanda işe yaramıyorum.
Hmm. Bu soğutmaz mı peki erkeği?
Kendini çekmeye başlıyor. Çok soğutur erkeği. Çok soğutur.
Üzer ve üz- üzdüğü şey soğutur. Benim amacım
O adam da gider güçlü olmaya çalıştığı yerde olmaya çalışır.
çalıştığı bir yer tabii.
Bu sadece kadın değil ama.
Ama ben burada amacım, ulaşmak istediğim şey unutulmaz üzüntülere ulaşmak.
Sen mi istiyorsun bunu?
Hayır, şey <laughs> hayır izleyici için erkeğe ve kadına yaşatacaksın.
Erkeğe mi yaşatmak? Ha. Yaşatmak istiyorsun.
Yani sen
Niye unutulmaz üzüntü yaşatıyoruz?
unutulmaz bir hayır, evlilik ilişkisi içerisinde değil, kadında erkekte.
Kız boşan o zaman, direkt ayrıl. Normal sevgililer.
Bir dergi yazıyor, dergide köşe yazıyoruz düşün.
Ha okey.
Erkeği e, unutulmaz kılmak için, kadını unutulmaz kılmak için.
Ha tamam. O zaman kadın unutulmaz olmak istiyorsa tahrik edecek, tatmin etmeyecek.
Unutulmaz olmak istiyor erkek. Hayır. <laughs> Ama bu da kısa vadeli oldu.
Hayır, uzun vadeli. Her konuda tahrik edeceksin ama kesinlikle tatmin etmeyeceksin.
Öyle mi?
Hmm.
Cinselliğe vurmayalım sadece olaya.
Anladım.
Her konuda.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir kere dişiliğinize sahip çıkacaksınız.
Güzel.
Aynen. O dişiliği de sadece cinsellikle ilişkilendirmeyin.
Bak bu güzel.
Gerizekalı bazı adamlar hep bu dişilik deyince buradan cinsellik çıkartıyor. Burada kesersin ama yani hani dişilik kadının özbenliğidir.
Anladım.
Doğasıdır. Her şey cinsellik değil. Bütün anatomisidir aslında.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Yani duruşunuza, cazibenize, kadınlığınıza ve kendi yolunuza sahip çıkacaksınız.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Dönmeyeceksiniz. Aa, o bunu ister, bu bunu ister gibisinden. Ben bunu anlıyorum.
Doğru.
Siz cazibenizle, güveninizle yolunuzda ilerleyin. Kendinizi bilin, tanıyın.
Tanıyın.
Ondan sonra etrafınızda bırakın.
Bedeninizi sevin.
Evet, çok güzel.
Bak şu mahrem, açık açık konuşayım. O yüzden belki hani seviyor insanlar. Göğüslerinizi sevmek zorundasınız.
Hmm. Kadınlar çok utanıyorlar.
Vajinanızı sevmek zorundasınız. Bak sevmekten kastım şu. Ataerkil toplumda penise yapılan vurguya bak. Yüceltilmiyor mu?
Evet.
Yüceltiliyor. Vajina nerede?
Gizli.
Gizli. Değil mi?
Evet.
Sünnet töreni yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Acilen sünnetlerin kaldırılması lazım.
Artık neyse ki hastanelere döndü iş.
Orada da olması, ya şey de yapılmıyor. Ya sıfır ikide bunu hallet, halledilmesi lazım isteyen insanlar için.
Hmm. İki ay içinde.
Düğünü müğünü yapılmamalı. Eğer bir sünnet yapıp kutluyorsanız o zaman bir genç kız regle olduğunda da düğün yapacaksınız ona.
Bu e, travma değil mi?
O, o zaman eşitlenir. Travma tabii. Bütün erkeklerin yüzde seksen erken boşalma, cinsel problem, aldatmanın bile temelinde, hatta şiddet de diyebilirim sana.
Hmm.
Şiddetin bile temelinde sünnet yatıyor.
Travmatik bir durum.
Evet, evet. Yani hani hele ki böyle hani o iki, dört, altı yaş arasıysa bu tamamen bir travma. Ağır ağır bir travma.
Hmm.
Yani hani ömrü boyunca kesilen parçanın peşinde koşacak. Hiç mi anlamıyorsunuz bunu? Yani hani e, tabii, tabii.
<laughs> Hiç böyle düşünmemiştim. Aa.
Ve o, öyle bir korku var dipte yani hani koparılma, kesilme, uzaklaşma ve onu yüceltiyor bir yer, akraba yüceltiyor, dede yüceltiyor ama yücelttiğin şeyin peşinde koşmak zorunda kalıyor.
En iyisi doğduğunda e, çocuk hemen,
E tabii ki saygı duyuyorum yaptıranlara. Doğduğunda hemen bilinç dışına yerleşmeden onu halledin ve bunu kutlamayın artık yani.
evet.
Buradan bir çıkartın. Kutlayacaksınız da kızınız varsa kızınız da reglini kutlayın.
Anladım.
O zaman anlarım ben. Ayıptan çıkartalım anlamında söylüyorum bunu.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Meme kanseri, rahim kanserinin ana temeli genetik iki dişilik travmasıdır.
Doğal bir şey. Hı. Hı.
Evet. İnanamazsın. Eğer sen sıfır yedide anne babam ve yaşadığın bakım verenler sürekli cinselliğe, göğsüne, işte ne bileyim bacak arana, kızım örtmüyor falan gibi bunları sürekli sürekli yapıyorsa Erilleşmek zorunda kaldıysan travmalar nerede toplanıyor biliyor musun?
Hı.
Memelerinde ve vajinanda. Beden kayıt tutuyor çünkü.
Hmm.
Bunlar yıllar sonra hiç farkında olmayan kadın. O yüzden arttı son zamanlarda, farkında mısın? Dişilik, dişilik baş kaldırınca hastalıklarıyla da baş kaldırdı.
Hem de nasıl? Hmm.
Yani hani ve o bedende toplandığı için şu an işte kanser oluyor kadınlar. Kanser eden de ataerkil toplum. Ama yine ataerkil toplumun içindeki kadınlar, anaları, halaları, babaanneleri, anneanneleri, teyzeleri, ayıp kızım, ayıp kızım, ayıp kızım gibi.
Hmm. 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 Anlıyorum. Hmm.
Buraya da bakmak lazım.
Kız e, kız dediğin gülmez, kız dediğin e, işte belli bir saatte eve girer. Yani kadın ve erkeğin arasındaki bu keskin ayrımı, tabii ki belirli ayrımlar var ama bunu e, daha normalize etmek ve e, cinsiyet temelli yolu normalleştirmek, insanlaştırmak gerekiyor.
Tabii ki. İnsan temelli. Bravo. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani aa sen işte buradasın, sana her şey açık, aa sen buradasın, sen bir kenarda dur. Bu tabii ki yani toplumun e, büyümesi, gelişmesi açısından da yanlış ve eksik.
Kesinlikle. Yani ben mesela şunu da açık açık söyleyeyim. Bir kadının gülmesi, kahkahası, neşesi ni cinsellik olarak algılayan bir erkek bence şu an cezaevinde olmalı.
O kadar.
Evet.
Hmm.
Kesinlikle. Yani kız neşesini öldüren bir sistem oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Kız neşesinde cinsellik yoktur. Bunu ne zaman anlayacaksınız bilmiyorum. Yani hani bir kadının gülmesinde az önce senin söylediğin şey aranmamalı. Kahkaha kadar güzel bir şey var mı?
Peki aşkımcığım, sen bu kadar e, olayları irdeliyorsun, değerlendiriyorsun, bu kadar olaylara hakimsin.
Gülmek kadar güzel bir şey var mı?
Tergi, terzi kendi söküğünü dikemiyor mu?
Yok, hiç dökemem.
<laughs>
Hiç. <laughs> Hiç.
Dikemiyorum diyorsun söküğümü.
Bak e, oğlum ben hiçbir zaman bunu iddia etmedim. Yani hiçbir zaman. Ben anlatırım. Ondan sonra paylaşırım ama ben kendi özelimi ben de terapi alıyorum. Ben de ooo kaç sene oldu?
Öyle mi?
sekiz sene oldu.
Hmm.
Benim ciddi travmalarım var çocukluk. Anlatıyorum bazı yerlerde. Yani ben o travmalarım için doktora gidiyorum yıllardır.
Mesela karşından biri geldiğinde ve sana bir yak, tabii yaklaştığında özel hayatında sen onun bütün içini, dışını, ne için yaklaştığını, neyi ne için söylediğini çözmüş, bunun kitabını yazmış biri olarak doğal yaşayabiliyor musun ilişkilerini?
Özel hayattan mı? Aha. Hı.
Çok zor senin işinde.
Şöyle söyleyeyim sana. Ben şimdi burada seninle konuşuyorum, sohbet ediyoruz. Sen analiz yapıyorsun, ben analiz yapıyorum ama gerçekten bir özel hayatıma biri girdiğinde o benim beynimde bu alanları kapatıyor.
Evet. Öyle mi?
Evet, diğer alanı tetikliyor.
O zaman gel ben sana. Aşkım bak, aşkım olsa şunu söyler.
<laughs> Tabii, tabii.
<laughs> Sen gel bak, bak, bak aşkım böyle yapma.
Tabii.
<laughs> Canım arkadaşım benim, yapma bak, bu iyi değil. <laughs> Bunu sen öğrettin bize, topluma, bana.
Tabii, tabii, tabii. Kendine gel lan diye.
<laughs> Tamam, anlaştık.
<laughs> Tam orayı tetikliyor.
Teşekkür ederiz.
Ay rica ederim. Ben teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>